Yani bir de şu an günümüz e, güncel olaylarla ilgili bir de. Bakalım bir. Hadi bir ondan sonra Twitch'ten komik anları izleyeceğim. Sonra kısmet.
Yapma.
Devam. Şaka lan şaka, ne kısmetse olur o.
Bu videonun sağ kısmındaki bölümden bağış yaparak depremzedelere yardımda bulunabilirsiniz. Gelin önce başlangıca ve sonra başlamamış olana gidelim. Tarih altı Şubat iki bin yirmi üç. Doğu Anadolu fayı üzerinde büyük bir hareketlilik var. Yerin sekiz buçuk kilometre altında hareket eden plakalar birbirine çarpıyor ve yaklaşık yüz otuz atom bombasına eşdeğer bir enerji açığa çıkıyor.
Oha.
Pazarcık'ta ortaya çıkan enerji Doğu Anadolu hattı üzerinde devam ederken çevredeki tüm iller bundan etkileniyor. İşte her şey böyle başlamıştı.
yüz otuz atom.
Depremi konuşmaktan sıkıldığınızı biliyorum fakat size bu videoda önemli bazı şeyler göstereceğim. Depremin başlangıç
Abi sıkılmamamız lazım. Yani şu an biliyorsunuz İstanbul vesaire filan deniyor. Yani bilinçlenmemiz lazım bak.
noktası olan Pazarcık'a otuz kilometre uzaklıktaki Trabzon Bulvarı'na kısaca bir bakalım.
Sıkılmayacağız.
Etrafta yıkılmış binaları görüyoruz. Peki öncesinde burası nasıldı? Resimdeki bir dükkan ismi bizim burayı bulmamızı kolaylaştırıyor. İşte tam olarak bu nokta. Bu dükkanın sağına doğru ilerlediğimizde yıkılan binayı net bir şekilde görebiliyoruz.
Şuraya bak.
Bir de sokağın karşı bölümüne bakalım. Henüz iki yıl öncesine ait Google fotoğraflarına baktığımızda yine birçok iş tabelasının olduğu bu bina ve onun hemen yanındaki binanın paramparça olduğunu görüyoruz. Bunun dışında Azerbaycan Caddesi'nin hemen sağ kısmındaki evlerde büyük yıkımlar yaşanmış. SkySat uydusunun da yardımıyla az önce baktığımız Azerbaycan Caddesi'ne bir de yukarıdan bakalım. Kırmızı ile çizilen Azerbaycan Caddesi'ni ve onun solundaki müzeyi görüyoruz. Yıkım sonrası görüntü ise oldukça korkunç. Onlarca ev yıkılmış durumda ve stadın içerisinde depremzedeler için bir yaşam alanı oluşturulmuş. Fotoğrafları üst üste eklediğimizde müze ve stadyum çevresindeki kırmızıyla işaretlenmiş birçok evi harap olmuş bir şekilde görüyoruz. Sadece bu küçük bölgede kırktan fazla ev yıkılmış ve sadece bu evlere bakarak tahmini vefat sayısının iki bin civarı olduğunu söyleyebiliriz. Ve burası Kahramanmaraş'ın sadece küçük bir bölümü. Öncesi ve sonrasını gösteren bir başka kare daha. Deprem her ne kadar Kahramanmaraş merkezli olsa da ona iki yüz kilometre uzaklıktaki Hatay en çok yıkıma ve can kaybına uğrayan şehirlerden biri oldu. İşte bir yıl öncesine ait bir fotoğraf ve depremden sonrası.
yedi ila on katlı binaların yüzde yetmişi yıkılmış durumda. Bir başka alandaki ilginç bir kare daha. Yine sekiz dokuz katlı binalar deprem sonrası şans eseri birbirine yaslanarak ayakta kalmış ve birçok can kaybını önlemiş.
Şuraya bak amına koyayım, inanılmaz ya.
İşte önemli noktalardan birine daha bakacağız şimdi. Gaziantep sınırına doğru olan Nurdağı'na ait bir görüntü. E doksan yolunun hemen kenarına bakıyoruz. Deprem öncesi Airbus uydusuna ait bir fotoğraf. Bu da Maxar uydusundan çekilen deprem sonrasına ait bir fotoğraf. İki fotoğrafı üst üste bindirip fay hattının geçtiği yeri kesik bir çizgiyle belirlediğimizde sanırım farkı çok net görüyorsunuz.
Aa.
Deprem sonrası yaklaşık üç dört metrelik bir kayma açıkça görülüyor. Bu havadan çekilmiş görüntüde de bunu net bir şekilde görebilirsiniz. Toprağın nasıl da kaydığına bakın. Şimdi size trajik bir şey daha göstereceğim. Türkiye'de şu an asıl sorun deprem değil. Hatalı tasarlanan ve eksik malzemeyle yapılan evler. Örneğin bu tarz yapılar. Bunlara yumuşak katlı evler deniyor. <clears throat> Bu evler tipik olarak çok katlı yapıdalar, yani en az üç ve yukarı katlar şeklinde. Alt kısım yukarı katlara göre açık yapıda ve burası araç park etmek için veya işletme olarak kullanılabiliyor. Aslında bu yapılara çoğu ülkede rastlıyoruz ve bu tarz yapılar kalabalık insan nüfusuna çözüm olarak yapılıyor. Ayrı bir yer olarak inşa etmek yerine evin alt katlarına kurulması planlanıyor. Özellikle bu tarz yapılar depremde çok daha fazla hasar görüyor. Hatta bu görüntüleri mutlaka görmüşsünüzdür. Bunun nedeni basit bir matematikle anlatmam gerekirse üst katların zemin kattan daha ağır olması.
O ne oğlum?
Bir de ucuz olsun diye deniz kumu ve sağlam olmayan yapılar kullanıldığında <clears throat> burası bir depremde tamamen bir tabut haline dönüşüyor. Evlerin çöküş şekillerine bakarsanız hepsi bu tip bir kırılma. Zemin katın dayanıksızlığı nedeniyle gerçekleşiyor. Aynı şey bin dokuz yüz doksan dokuzda da yaşanmıştı. Burada da aynı kötü bina tasarımları ve yumuşak katlar vardı. Dikkat edin, binaların çoğu bu şekilde. Depremle ilgili raporda binaların yaklaşık yüzde seksen beş ila doksanının bu yumuşak katlar nedeniyle yıkıldığı not edilmişti. Ve gelelim önemli kısma. Beklenen İstanbul depremine. Daha doğru bir telaffuzla söylemek gerekirse Marmara depremine. İstanbul ve çevresinde yıllardır büyük bir deprem bekleniyor. Uzmanlarsa her sene çok yakında olacak demekten bıkmadı. Fakat ben bu videoda size yaklaşık bir tarih falan vermeyeceğim. Zaten bunu asla bilemeyiz. Türkiye üzerindeki fay hatları yukarıdan bakıldığında işte bu şekilde görünmekte. Marmara bölgesine yaklaşırsak eğer Kuzey Anadolu fay hattının İstanbul'un hemen güneyinden geçtiğini görebilirsiniz. Buradaki fay belirtilerini daha da yaklaşarak Marmara Denizi'nin derinliklerine girerek görebiliriz. Fransız, Alman ve Türk araştırma ekibinin çektiği bu gerçek görüntülerde deniz tabanından gaz kabarcıklarının çıktığını görüyoruz. Bu levhaların yavaşça hareket ederken bıraktığı izler. Fakat orta kısımda Silivri ile adalar arasındaki bölümde bu kabarcıkların olmadığını görüyoruz. Yani levhalar kilitlenmiş durumda. Bu da levhanın artık hareket etmediğini, yani gerildiğini gösteriyor ve bu da depremin olacağına bir işaret. Tahmini altı nokta dokuz ila yedi nokta iki arasında bir deprem. Fakat bu uzunlamasına fay tek parça halinde kırılırsa o zaman işte korkunç olan, yani sekize yakın bir deprem olabilir. Bu güncel deprem haritasına baktığımızda fay hattını kırmızı bir çizgiyle görüyoruz.
Ananın amı. Oğlum sekiz denmemişti ya.
Sarıyla kaplı olan kırmızı çizgiler depremin gerçekleştiği, yani fayın kırıldığı hatları gösteriyor. bin dokuz yüz on ikide Tekirdağ'da yedi nokta dörtlük bir deprem ve bin dokuz yüz doksan dokuzda Kocaeli'de yine yedi nokta dörtlük bir deprem. İşte tam olarak bu ikisinin arası henüz kırılmış değil. Özellikle adalar ve Büyükçekmece açıkları depremin beklendiği iki yer. Fazlasıyla ilgimi çeken başka bir detaysa enteresan bir şekilde yaklaşık iki yüz elli yılda bir Marmara'da İstanbul'u etkileyen büyük bir depremin yaşandığı.
Mouse'un tuttuğun yerdeyim. Evet.
Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan hemen önce bin iki yüz altmış dört yılında bir deprem, bin beş yüz dokuz yılında yine Sultan Mehmet zamanında korkunç bir deprem daha. Arası yaklaşık iki yüz elli yıl. Ve bin yedi yüz altmış altı yılında Sultan üçüncü Mustafa zamanında bir başka büyük deprem daha. Arası iki yüz elli yedi yıl. Depremleri incelediğimde genellikle yedi nokta bir ve yedi nokta iki
En fazla altı nokta dört olur abi, daha fazla olmaz, korkma. Kanka o ne demek, gözünü seveyim ya. Ya oğlum bil oğlum bilimsel filan söylüyorlar.
Minimum yedide beklemiyorlar mı ya?
O ne demek ya kanka? Nereden geldi bu bilgi? Faylar mı söyledi amına koyayım ya?
şeklinde
Gözünü seveyim, böyle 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 şey yapmayın kendinizi ya.
WhatsApp'tan mı aldım bilgi?
Hani avutmayın ya kendinize. Bak böyle bir şey olacak yani.
olduklarını ve istisnasız bir şekilde Marmara Denizi'nin kuzeydoğusunda olduklarını gördüm.
Her zaman fazlası olacakmış gibi önlem alın oğlum.
Yani adalar açıklarında. Son Marmara depreminden, yani bin yedi yüz altmış altı yılından günümüze kadar iki yüz elli yedi yıl geçmiş durumda ve bu oldukça korkutucu. Son yıllarda gerçekleşen depremlere bakarsanız yine Marmara'nın kuzeybatısı ve kuzeydoğusunda yoğunluk olduğunu görebilirsiniz. Peki İstanbul bu depreme hazır mı? Elbette hayır. Yıkılması gereken binlerce bina var. Bunlara bazı çözümler getirilebilir fakat bu oldukça pahalı. Dünya Bankası verilerine göre Türkiye'deki tüm binaları depreme dayanıklı olacak şekilde yapmanın maliyeti dört yüz altmış beş milyar dolar.
Milyar milyon.
Ananın amı.
Bu Türkiye'nin tamamı için değil mi?
Evet.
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 Türkiye deprem hattı üzerinde bir ülke ve bu değişmeyecek. Değişmesi gereken şey sıkı denetim ve ahlak sahibi müteahhitler. Çünkü onlar işini yapsaydı deprem televizyonlarda sadece yarım dakika duyduğumuz sıradan bir haber olacaktı.
dört yüz altmış beş milyar ne demek amına koyayım ya. Bir de mesela yani hani atıyorum şu an yapmaya başlasalar ne kadar sürer peki sizce? Yani mesela başlasalar şu an.